Arkadaşlar bugün sizlerle Scary Boss oynayacağız.
Birlikte.
Yanımda kardeşim var.
Evet.
Ee, çok güzel bir oyun. Ee, önceden oynamıştım.
Ve abone olmayı da unutmayın.
Sizin için çekiyorum. Aynen, beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hmm, bunu geçelim. Evet. Ben. Evet arkadaşlar.
Ne yazıyordu ablam?
Loading.
Hmm.
Açılmasını bekliyoruz tabii ki de.
Yani sürelik bizi biraz uzatıyor oyunu. Oyunun nasıl olduğunu gösteriyor.
Evet. Hmm, yürüyoruz. İlk önce gösteriyor.
Ama göstermiyor.
Şöyle. Aa, <laughs> insan var. Bayağı da oynamayınca insan unutuyor arkadaşlar. Mesela ben bunu e, oynayalı bayağı oldu yani. Unuttum yani şu anda. Alıyoruz. Evet. Neymiş? Follower Fonts. Nere? Ha, geri mi dönüyoruz? Geri dönüyor muyduk ya? Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar yani. O yüzden gidiyoruz tekrar. Ne oluyor acaba? Bir şey anlamadım ben bundan. Ne oluyordu ki ya?
Welcome to my office. Time to make an impression. Review all these files and report to me in fifteen minutes.
Ve kazandık. Next diyoruz ve geçiyoruz.
Herhalde benim kartım nerede diyor adamı. Sonra
Yok öyle demiyor.
ne diyor?
Bilmiyorum.
Hello.
Hello.
Beautiful today.
Ne yapıyorsun bakayım today?
Aa, onu seviyor. Bu yeni mi çıkmış yoksa?
Seni çok seviyorum.
Alıyorum. Boss, Boss Office. Boss Office görüyor. Aa, bize gösteriyor. Evet arkadaşlar. Boss Office burada. Oraya gidiyoruz. Tamam. Connect. Ve yürüyoruz. Şöyle basıp da şey olmuyordu. Evet. Arkadaşlar şu anda çok güzel gidiyoruz. Ee, eğer Allah eğer bölümün daha çok gelmesini istiyorsanız ee,
You are fifteen seconds late. Be ready to work over the weekend.
ne oldu, kaybettik mi, kazandık mı?
Get out of my office.
Yeah! Kazandık arkadaşlar.
Evet be ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümleri unuttuğum için pek hatırlamıyorum.
Reklam girdi.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurayım.
Başlat.
Evet arkadaşlar. E,
Bir sınıf oldu.
üçüncü şeye başlıyoruz. Oo, patron ayaklarını koyuyor. Evet. Bu go to boss office, yani dümdüz boss. Allah bak. Buna yakalanmamız lazım. Kırmızı çizgileri çok kötü gördüğün zaman biz duruyoruz ve bizi yakalıyor. Anam nereye gidiyorum ben? Çıkmaz sokak mı burası? Aa, çiçeğin içine girmişim. Aa, neyse arkadaşlar, bizi görmemesi lazım. O yüzden dikkatlice gidiyoruz.
Check your connection, Pumphead.
İ- ah, ilk zamanlar çok zordu arkadaşlar. From get flower from the spider table boss office. Ne var? Oo.
Bir de yeni öğretmen var. Yeni yeni öğretmenler de var.
Evet. Asistan. He, onu seviyor.
Thank you so much for this lovely flower.
Onu seviyor. Ha, hemen diyor ki yerine geç. Lan git lan, ne kapatıyorsun kapıyı? Gerizekalı, sakın kapatma.
<laughs>
Ya işe bak ya.
Gene sakallı.
Evet. Nerede o? Nerede? Tamam arkadaşlar, bir yerde yok iyi ki. Hemen gidelim, koşalım koşalım koş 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 koş. Ohan orada arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. Evet, adamcıklar çıkıyor.
Sevgilisinin yerine gidiyor. Merhaba tatlım. Ne yapıyorsun? Benim resmim görünüyor değil mi? Dıt dıt.
Ee, later diyelim. Ve next'e geçelim arkadaşlar.
Dıt dıt dıt.
Çok güzel. Evet, size de tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun.
Ha, biliyorum ya.
What kind of...
Bak koş. Ha, ne yapıyorsun sen?
They all are dumb just like you.
Evet arkadaşlar, cafe and burger.
Kaza yapıyorum.
Ha, kafeye gidiyoruz. Kafenin yerini hatırlıyorum arkadaşlar. Kafe buralarda bir yerlerde. Ve zaten burada gösteriyor koskocaman. Ee, yanlarda bir yerlerde server. Şurada olması lazım. Heh, evet evet burada bak. Büyük bir yer kafe. Kafe değil miydi burası? Arkadaşlar şaşırdım şu anda. Aa, burada tamam tamam kafe burası, tamam tamam. Anladım. Evet arkadaşlar, ba- e, her aklımız karışıyor yani. Burger varmış buralarda. Aha gördüm. Bu adamlar da başka bir şey yapmıyor. Konuşmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Biz şaka yapmaktan başka bir şey yapmıyoruz. Oyunun kontrolleri de çok iyi. Şimdi Rocket the Boys Boy Avant Your Boss. Ha, şimdi bunu şeye götüreceğiz.
Hmm, boss dedi yani o onun odasına götüreceğiz. Anam, anam orada mıydın sen?
I will fire you if I see you roaming around again.
Evet arkadaşlar bir de bakmamız lazım ya. Gözleri kıpkırmızı. Vampir bu, vampir. Rest diyelim.
Ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle gözlerinden kırmızı ışık yayıyor.
Ya e, burada sorun var işte. Böyle bunu giz geçmek geçsek olmaz mı yani?
What kind of people have you hired? They all are dumb just like you.
Ne oluyor?
Neyse arkadaşlar biz bunu yaparız. Çok güzel bir oyun yani. Çarpayım mı? Ay çarptım. El kol, el kol yok. Aa, kafeteryaya neden buradan girmemişiz biz? Uzatmışız yolu ya. Of. Bir uzatmayla biz kaybettik şu anda arkadaşlar. Lan. İleri. Geri. Bazen de böyle el çıkmıyor ya, o sorun işte. Heh, heh, gelmedi. Heh, şimdi. Evet arkadaşlar.
Tosumuzu yiyelim bari. Tosu yiyelim mi?
Böyle oyunları seviyorum. Güzel oluyorlar yani. Bakayım Scary Boss orada mı? Ee, on, on. Ötek taraftan dönelim arkadaşlar. Yani şu anda yakalanabiliriz. Heh, buradan da daha kısaltmış oluruz. Koş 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 koş. Bir de arkadaşlar koşma tuşu yok.
Yandan git.
Sadece yürüme tuşu var arkadaş. Geç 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 geç. Sonra ee, tabii ki de nereye gidiyoruz? Aa, yok.
Haritaya bakıyorum.
Yok. Nereye koyacağız bunu biz? Ya. Ay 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 ay. Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor vampir.
Arkadaşlar çok kötü ya. Buradaymış ya. Nasıl fark edemem. Buraya mı gidiyorduk?
Geldi.
Bitti, ne oldu? Ne oldu?
Ne yapıyorsun yine sen? Aferin aferin.
Aa, bize alkışlıyor, beğeniyor bizi.
Ama güzeldi ama ya.
Anladım yani şu anda ne olduğunu arkadaşlar. Aa, Donald. Evet arkadaşlar bir de tuvalet var. Orası, oraya da saklanabiliyoruz.
Yummy.
Hmm.
Yummy yummy yummy.
Sipariş veriyor arkadaşlar.
Another city and you
Evet. Benim bir tane patates, soğan falan kazan.
Boss Office. Nerede o? Aa, çok yavaş ama.
Another sick leave and you fired.
Ne yapmayı.
You're eternal
Evet arkadaşlar.
Zaten harita var. Kaybolmayız falan.
Şu anda gidiyoruz.
Now. I want you
Haritamız da küçücük ya.
Donutları.
Değil mi?
Üf, arkadaşlar bu kapı niye açık değil?
are fired. You're eternal
Alıyoruz. Yurbaç.
Tea break is
Kaç kaç kaç. Tuvalete kaçalım, tuvalete.
Now.
Evet arkadaşlar, tuvalete kaçtık, tuvalete.
Tuvalete saklanabiliyorduk hani.
Tuvalete saklanıyoruz.
Eternal hypochondriac nut.
Tuvalete hiç girmiyor mu bu?
Get back to your desk.
Ablam.
Now.
Evet arkadaşlar. Aa, gelmiyor galiba.
Sick leave and you You're eternal hypochondriac nut.
Neden gelmiyor?
Lan.
Tea break is over.
Bir sorun var bu oyunda.
You think you know more
Kaç kaç kaç. Oraya mı gidiyorduk ya arkadaşlar? Belli bir süreden sonra istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Ama hmm, lan bu ne?
Tea break is over. Get back to Now.
<laughs> Tuvalette selfie.
I do, huh?
Arkadaşlar çok komik.
Another sick leave and you are fired.
Evet arkadaşlar.
Hypochondriac.
Giriyor giriyor.
Evet.
Bir bakıyor yok.
Lütfen yapın yapın. Ben hırsız falan değilim. Gözüm öyle mi görünüyor?
Favorite donuts.
Benim şey yemeklerim nerede? Neyse sipariş verdim sandım. Aa, siparişlerim gitmiş.
Evet arkadaşlar, çok güzeldi. Bir daha geçelim.
Another sick leave.
Lan bu Arap mı ne?
Arapça adamı bu ya. Arapça adamı.
Ee, Frontier Enterkana. Ha, Valihan Enterkana ne?
Şuradan.
Şurada şöyle oku takip ediyorum. He, şu tarafımızda.
Dışarı hiç giremiyoruz bu oyunda mesela. Herhalde.
Hmm, Enterkana neresi? Abi orada mısın ya? Git git.
Başım belada diyor.
Ahan. Ahan burasıymış. Enterkena. Bu galiba deodorant gibi bir şey arkadaşlar. Sonra Post Office'ye koş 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 ama koşmuyoruz.
Hayır. Babası bu adamın şabını bence.
Kapatma kapıyı, kapatma.
Sakın.
Adam giriyor kapıya ya. Başı yarılır adamın başı başı.
Evet, e, post office. Ya ya anam.
<laughs> Oğlum bıyık yapacağız.
Aa, kaç. Kaç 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 kaç.
Buraya giriyor.
Gelecek mi acaba?
Gelmez.
Rush to decks. Ya gelsene Adem. Oraya mı gideceğiz? Ya şahane ya şahane. Orada sarı bir şey yanıyor mu?
Yanıyor mu? <laughs>
Vallahi yanıyormuş ya.
Yangın geçiyor şu sarı şeylerden. Sarı sarı yerler.
Evet arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Geliyor geliyor.
Ve tuvaletin kapısı yine açık.
Geldi.
Oo, bu ne?
Oo, hayır benim şeyim ne? O bıyıklı mıyım bayota? Oo.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer e, yani e, bu tür videonun böyle çok gelmesini istiyorsanız yani yorumlara yazın ki ben çekeyim yani.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.
Videomuzu izlemeyi de unutmayın.
Hoşça kalın.